Meraklı.
Müsait bir anı
Ben bunu Instagram'da engelledim Enes abi.
onu yapma.
Niye niye? Ya neden? Ne planı? Bu?
Müsait bir anı yakalayak, tamam mı? Göz göze gerek hemen ayarlayak şey yapak.
Aklımdan geçti zaten. Bu bana Instagram'dan mesaj atmış. Ben dedim sen niye mesaj atıyorsun? O da efsane. Ben de sen bekle, ben seni engelledim öyle. Engelledim. İşte hesabım kapanır.